Maybach music.
Annenle beraber geldin zaten buraya.
Benim annem. Abi bu şey çağırır mısın? O adam var İbrahimovic.
İbrahimovic.
Fotoğraf çekinecektim orada.
Burak. Ben sana ne dedim?
Burak kim lan?
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum, söyleyecekler.
Burak sana rezil oldum, ben sana söyleyeyim bak ya.
Ne?
Bir de bunun ayık hali var yani.
Şilanlardan kim rezil oluyor?
Hayır hayır, hayır. Sen olmuyorsun. Oraya bakıyor.
Can yok.
Şimdi bir kişi gelsin, ben de diğerleri bir alt katta beklesin, filme gideceğiz abi.
Ben mi geleyim? Ben geleyim ben.
Tamam.
Ben video çekeceğim.
Bir alt katta bekleyin. Bekir geliyor musun?
Geliyorum ya.
Şu an biz neredeyiz biliyor musun dostum?
Ben de geleyim.
Reis.
Reis.
Şimdi uçuşa geçeceğiz. Bir alt kata.
Uçuşa geçelim mi?
Geçeceğiz geçeceğiz.
Oo uçuş.
Uçuşa geçiyoruz. Hazır mısın reis?
Kaptanı bekliyoruz. Kaptan gelsin.
Kaptan.
Kaptan neredesin sen ya?
Adam.
Hadi bakalım.
Maybach music.
Amınıza koyuyorum. Ananızı sikeyim.
Tamam.
O doktor gelsin buraya. Onun amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun?
Lan sen de burada amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun kendini?
Sik gibi. Ben şimdi kafam güzel. Kafam güzel olduğu için başım dönüyor, dönüyor. Bir amına koyacaksın birisinin amına.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun kaka?
Ben çok gülüyorum ya. Çok güldürdün bizi.
Başka bir sorun var mı?
Var. Tamam. Nasıl geçti? Ameliyat nasıl geçti?
Amına koduğumu doktor iğneyi vurdu. Siktiğimin doktoru uyuşturdu beni, yatırdı. Ananı sikeyim o doktoru.
Sonra ne oldu?
Amına koduğum.
Sonra hiç fark etmedin ama değil mi?
Sonra ben uyudum gittim amına koyayım. Gittim gittim bir de baktım ama orospu çocukların yanındayım.
Ama bitmiş olay da bitti. Sünnet olduğunda güzel da.
Sünnetinizi sikem be. Sikem. Sikem.
Ama bitti olay hiç bak acımadan bak. Şu an
Lan ben bu acını sikem. Siz ne yaptınız? Siz kafa güzel. Amınıza kodum.
Ne güzel işte bak kafan güzel bak hiçbir şey hissetmedin.
Lan sen ne çekiyorsun orada? Fuck. Ananın amı. Fuck.
Hala mı? Hala.
Sikerim hepinizi.
Hala öyle küfür edilir mi hala?
Ya siz ne yapıyor? Hala özür diliyorum. Kakamsın hala. Lan sen kaç tane telefonun var? 1000 tane mi? Bu baba mı? Gel babacım benim. Güzel babam benim. Amınıza koyarım ha.
Tamam bebek var, bebek uyuyor.
Ananızı sikerim ha.
Mehmetcan bebek var yanında, bebek uyuyor bebek.
Ne?
Maybach music.
Allah kafası 1 milyon yani.
Ana sen kimsin?
Ben mi?
Sen kimsin?
İşte hiç kimseyi tanımıyor.
Oğlum bir gidin lan, manyak mısınız siz lan?
Evet, narkozda.
Kadir ne oldu lan, sen sünnet mi oldun?
Ya bir git lan. Kafamı kaldıramıyorum zaten.
Dayısı çekiyor, dayısına bile öpüyorsun.
Niye, ne içtin oğlum sen, ne ayaksın?
<laughs>
He, kafam 1 milyon olmuş lan.
Bilmiyorum ki.
Senin götündeki bildiği patlat.
Yarım saat olur.
He, tamam.
Sen sünnet mi oldun?
Götündeki bildiği patlat.
Görüşürüz.
Sen sünnet mi oldun? Sana kim dedi oğlum sünnet olacaksın diye?
Senin adın ne?
Abuzer Kadayıf.
Senin adın ne?
Ayşe.
Senin adın ne?
Zeliha.
Zeliha.
Zila, benim adım ne?
Kadir.
Ha.
Kadir Efe.
Ha. İçimde anladım yani, değil mi?
Konuşma tamam, kes lan, konuşma. Kes.
Var mı lan? Var mı bana?
Bana bak.
Anam.
Bana bak.
Ya bir doğru düzgündür kapa.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Ne içtin lan sen?
Allah. Anne senden iki tane var lan. İki tane var senden.
Sen şaşı mı oldun oğlum, ne yaptın?
Gel öpeyim gel. Gel öpeyim gel.
Ay yavrum benim.
Gel gel lan, gel lan.
Gel öp.
Allah abisinin gel.
Gel gel. Bizimle gelmeyin.
Abisinin bak.
Gel buradan gel, gel buradan öpeyim.
Abisinin ya.
Sen ne ayaksın lan?
Gel abisinin seni bari öpeyim. Gel abisinin gel.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Ben Bahattin Yel oğlum. Adamın aklını alırım ben işte böyle.
Ben bir sus be. Ağzına kıracağım şimdi. Allah Allah.
Çok konuşan çok konuşuyor demek ki
Sen sünnet mi oldun lan?
Lan bir sus.
böyle değil mi?
Sünnet mi oldun lan sen?
Vallahi.
Ben bunu Face'e bir atayım da bütün
Bu ne la böyle?
Atma atma.
arkadaşları görsün. Ne o?
Açma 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 Kadir, açma açma.
Açma açma oğlum, açma açma.
<laughs> Ne oldu? Hepsini mi?
Niye açma?
Açma. Sünnet oldun ya.
Ne sünneti la?
Sünnet oldun.
Bir dakika dur bir. Sen bir dur. Ya!
Kadir.
Ya! Ya dokunamıyorum.
Zeliha.
Bakın gel.
Dokunamıyorum.
Bakın
Dokunamıyorum.
Zeliha.
Bu ne oğlum?
Zeliha yoksa hepsini mi kestiler kız? Bir bakalım kız.
Lan peki de abisin.
Bir bakalım.
Gerizekalı mısınız lan siz?
Bana bak. Hepsini mi?
Ne?
Hepsini mi kesmişler? Yapma ya.
Bahattin lütfen.
<laughs> Ana!
Aa.
Yok şaka değil mi?
Ana ne anladın mı lan?
Şaka diyor oğlum, şaka diyor.
Bir dakika dur ya. Görünmüyor ki.
Senin adın ne? Benim Kadir. Senin adın ne? Anladım.
Zeliha hepsini kesmişler herhalde.
Tamam. Senin adın ne?
Zeliha.
Senin adın ne? Soyadın ne? Senin soyadın ne?
Oğlum sen nüfus memuru musun lan? Ne ayaksın oğlum? Şşş, bir bakalım hepsini mi kestiler acaba ya? Herhalde hepsini kesmişler gibi lan.
Yok yok.
Lan be git! Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Zeliha.
Değil mi kanka?
Hepsini kesmişler ya.
Hı?
Kankamsın sen benim oğlum.
Ha?
Bir yere denize bak mı lan? Denize bak mı bir yere?
Hı hı.
Burada ne var, bu ne? Bu ne?
Sünnet oldun Kadir.
Kafamı vuruyorum. Bu ne?
Ziyaretçi değiliz ki, alıp gideceğiz. He, sünnet oldu da.
Bu ne oğlum la?
He.
Bu ne? Havalandırma mı? Sen kimsin? Anam kim?
Acımaz dokunmasın.
Sen kimsin oğlum? Da.
Biraz ya da.
Kantinden bir su getirsene bana ya.
Ha?
Anam.
Su kantinden. Kantinden.
Allah Allah.
Dur oğlum.
Kafayı mı buldun oğlum sen? Niye öyle dönüp duruyorsun lan?
Bana bak. Kantinden bir su getirsene. Zeliha.
Kanti.
Var mı su?
Bu ne?
Ya bana bak. Bunun hepsini kesmişler dibinden ya. Doktora söyleyelim ya.
Bakayım.
Bir baktım ben, yok yok görünmüyor.
Anne ben dünyanın en akıllısıyım ya.
Görünmüyor ki.
Evet.
Kapıyı açsana.
Değil mi? Dünyanın en akıllısıyım ya.
Evet.
Ha, bu kim?
Dayı.
Nasıl değil lan? Dayı falan değil mi?
Bahattin dayın abi.
Fatih, Bahar. Ne yapıyorsun oğlum?
Yok yok Zeliha yok, hepsini kesmişler ya. Tüh.
Ya bu kim ya? Sen niye karıştırıyorsun oğlum?
Lan oğlum dibinden kesmişler lan. Yanlış kesmişler lan.
Lan çık sen odadan çık oğlum. Sen kimsin? Odadan çık.
Hadi uyu oğlum ya.
Odadan çıksana lan. Uyudum uyuyacağım kadar.
Bu odanın parasını ben verdim oğlum. Bu oda benim lan.
Çıksana lan. O da benim oğlum. Sen mi sünnet oldun lan?
Sen keşke sünnet olmasaydın Kadir. Çünkü dibinden kesmişler oğlum.
Bak şimdi seni bu tarafa birazcık çevireceğim.
Ne yapıyorsun abla?
Hadi gel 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 gel.
Abla ne yapıyorsun? Düşüyor aşağı.
Hayır hayır tutuyorum.
Aşağı gidiyor.
Başını çek.
Tamam.
Aşağı gidiyor.
Tamam gel. Tamam. Düşmezsin ben tutuyorum seni.
Hayır hayır. Hayır, biz de buradayız.
Allah diğer aslan.
Yalandı.
Tabutu getirin, tabutu. Tabutu getirin.
Ölenlerle konuşuyorum, mezardayım, toprağı açın.
Daha tabuta, daha mezara girmedin, dur.
Açın toprağı bana.
Bunu yıkadınız mı?
Okuma hoca, İmam amına koyayım okuma. Ben ölmedim oğlum, ölmedim.
Hadi bakalım, bu cehenneme gidecek, cehenneme.
İmam ölmedim, ölmedim. İmam okuma, orospu çocuğu.
Cehennem yolcusu kalmasın.
Ay günlük amına koyayım.
Verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Babası yok. Her evin çilesi çok. Babalar çeker yükü, kimsenin çilesi yok. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Anneciğim bu şarkı sana ya.
Tamam.
Ben oldum mu? Ne oldu şimdi? Ben oldum mu?
Normal değil ya.
Tamam oğlum, oldum, tamam oğlum.
Narkozun etkisi, narkozun.
Tamam.
Aşkım.
Oldu,
Şey oldu mu?
Oldu, oldu.
Sünnet oldun mu?
Oldun oğlum.
Oldun mu?
Oldu.
Bak.
Tamam, bitti.
Bilinçaltında ne kadar çocuk yaşadı bunu.
Tamam, daha ne olmuş?
Tamam oğlum.
Bırak bırak.
Ya baba bırak aynen.
Tamam, uyumaya çalış, uyumaya. Çocuğun aylardır bilinçaltında o sünnet kalmış.
O yüzden küçükken yapıyor.
Tabii o yüzden bilinçaltında hep o var.
Çok vardı, çok.
Tabii çok geliyor.
Ne oldu şimdi?
Geçti bitti annem. Ay.
Sünnet mi oldu?
Oldu, oldu bitti.
Erkek oldun anne. Anne rahat bırak çocuğu, böyle böyle kendine gelecek.
Uyusun uyusun. Kapa gözlerini aşkım.
Sünnet donunu gerçek.
Sen gözlerini kapa dinlen. İyileştikten sonra tamam Annem dur, hareket etme kolunda var.
Şimdi Az kaldı, az.
Aşkım benim. Benim güzelim.
Uyu ablacığım biraz.
Ben sünnet oldum mu şimdi?
Oldum.
Bitti bitti.
Anne.
Oldun annem oldun oldun. Erkek oldun bak. Adam oldun. Hiç de bir şey olmadı.
Ben neredeyim?
Hastanedesin.
Aa.
Çocuk işte. Bilinçaltı herhalde sünnet şey.
Süreci bayağı bir sıkıntılı geçmişti.
Bak şimdi yapmak daha mantıklı.
Tabii.
Belli etmese de bilinçaltı.
Olur mu çocuk kaç senedir sünnet olacağım deyip duruyor.
Tamam anne tamam anne.
Allah yardım etsin.
Ben sünnet oldum mu?
Oldum halacığım oldum bitti.
Aa bu da aksanmamış.
Anlamadım.
Sen ne diyorsun be?
Bitti. Bana bir sigara versene.
Adımı hatırlamadın.
Tayfun.
Ha, hatırlamadım. Hayır, dur dur.
Mehmet Yılmaz.
Öğrendin? Ha? Nerede öğrendin? Nerede öğrendin Hüseyin? Hı? Hüseyin? Okulda mı? Tamam, okula gidince söylersin artık, oldu mu? Burada söyleme de uyu biraz. Tamam mı?
Çocuğum.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Ayıldım şimdi.
Hı? Ya yavaş yavaş uyanacak yani, tamam mı? Birden olan bir şey değil. Uyanık zaten yani, solunumu vesaire her şey normal.
Hüseyin beni duyuyor musun?
Sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Sıcak. Sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Sıcak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Kıt kıt kıdak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Kıt kıt kıdak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Sıcak. Kıt kıt kıdak.
Oğlum. Anne. Hüseyin böyle söyleme. Hüseyin bak bir. Hüseyin bana bak bak bir. Hüseyin geldi mi? Hüseyin. Oğlum.
Hey kids, what's up?
How'd it go, Matt?
It went good.
Did your arm feel better?
It feels good.
Good.
You know?
I know.
So it wasn't so bad going to sleep, was it?
Isn't going to sleep's awesome.
No.
Yeah.
It was good. I feel dizzy.
Do you?
Why do I feel dizzy?
It's the medicine.
Dizzy. The stupid dizzy. I hate dizzy.
I hate dizzy medicine. Yeah.
Hey, medicine is done.
You know, right? I hate stupid dizzy medicine. I'm so dizzy. Dizzy! Hey, Gigi, where are you?
I'm right here, honey. I'm right here.
Hi, Gigi.
Hi, sweetheart.
Why is there two of you?
Oh, just because of the medicine.
What? Hey, Dad.
What?
What's up?
What's up?
What's up, man?
What's up, my man?
Hey, what's this big orange thing on my arm, man? Come on. It's heavy, you know? I just farted.
Okay, it's okay.
You know what I'm saying?
Oh, Matthew.
Büyük operasyon başladı. Evet. Bu büyük oyuncumuz Abdullah. Evet. Ve setin en başarılı ekiplerinden Galip. Acaba Bünyamin'in altına sıçratabilecek mi bu ekip? Evet. Bu da uyuyan masum. Hiçbir daha olmayan Bünyamin.
Bünyamin, baksana.
Ve evet. Bünyamin.
Bünyamin. Bu ne oğlum? Bu Bünyamin bu ne oğlum?